Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kol güreşi oyun gibi bir şey buldum. Adını okumadım. Ne güreşiymiş şimdi bakacağım. Ha, güneş. Burada abimiz. O kadar kası nereden buldun? Buradan geliyoruz, yumruklarımızı çalışıyoruz. Şurada başka şeyler var. Ama ben daha tabii her şeyin birincisini kaldırabiliyorum. Daha bunu kaldıramıyorum. İlk önce bunlardan kaldırıp sonra bunu kaldıracağız. Sonra bunu, sonra bunu. Hediyemiz gelmiş. 3 galibiyet. 3 galibiyete bir şey açılıyor mu? En fazla 5 galibiyetmiş. No, olamaz. <coughs> Ben o zaman ilk baştakini gebertip, normalde böyle oyunlarda hep ilk baştaki 100 güçlü olur. Hay hay hay. Hayır, bu ne? Benimki tıklamadı. Tıklamadı. Ya tıklamadı. Abi bu ne? Yalan atıyor bu. Bu oyun yalancı. Arkadaşlar, bu oyun yalancı. Durun bir saniye. Bu oyun yalancı. O zaman daha fazla kas kısmalıyım. Şimdi hemen gelelim. Kaslarımızı kasmaya başlayalım. Otomatiğe bıraktım. 2 kilo istiyorum. 2 kilo daha fazla verecek. Ve 2 kiloyu... Heh, tamam, açılmış. Kaçlı kaçlı veriyor bu ikinci? İkili ikili. Ben o zaman bunu 200'e çıkartırım, giderim birinciye. Bu kim? <coughs> Biri. Bu saçma sapan biri. Şimdiki 100. Al. İyidir. Ya ben oynuyor muyum?
Hayır, hayır, hadi lan. Lan çok zor. Arkadaşlar oyun bozuk neredeyse. Yenemiyorum he. Yendim. 4 oldu galibiyetlerim. Şimdi 5 yapmaya doğru geliyorum. Basma. Ba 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 ba. Hadi yeneceğim. Yere yatırdım. Şimdi ilk petimizi açalım. İlk petimiz geliyor. İlk petimiz geliyor. Ay. İlk petimiz ne acaba? İyi çıktı. VIP'si kaç Robux? Boş ver gitsin. Aa tabii bunun VIP'si şeyle. Ve yes kaç artı veriyormuş? Artı 2. 4 4 kasacağım yani. Tak. Yes artık bir petim var. Kaç? 4 değil mi? 7. 4 sanıyordum lan ben. 7 7 hızlı hızlı kasarız. Ne var? Diğer dumbbell da aldık. Kapatalım şunu. Orası. Yani bir tane pet. Come. Bakacağım bir daha. Ne kadar veriyor common şimdi? Daha kötü. Daha kötü ama bayağı ilerletiyordur. Otoya bıraktım. Ama ben 3000 top mu? Tap. Tap tap top. Ne alaka ya? Neyse hemen hızlı hızlı kastık. Ve yeni dumbbell. Biraz da cırt cırttan çalışmak istiyorum. Otomatik cırt cırt. Ha, o da aynısıymış. 150 oldu. 150'liği tak. Ben böyle böyle olurum, ne var? Hadi. Başlasana cırt cırta. Cırt cırt yapmıyor.
Şimdi üçüncüyü de taktım. Üçüncüyü takmam daha çok var. Ve takabilirim artık üçüncü. Taktım. Ve başladım. Sarı renkli çıt çıtla çalışıyorum şimdi de. Bu ne, her renkli çıt çıtla. Ha, bu kim? Adam. Ben ne biliyorum muyum? Bilemiyormuşum. Artık gerçek kol gücü. Vallahi. Neyse keseyim ben hemen şöyle. Heh, heh. Senden 10 milyar tane açarsam görürsün. Kas kas kas. Arkadaşlar bunu kol güreşinin aynını yapmışlar ama daha da değişik. Aa, burada. He. Ya ben nasıl bu kadar manyak olabilirim ya? Ne oluyor ya? Ha, ne oluyor? Bu ne? Böyle mi kas kasılıyordu ya? Böyle böyle 2000 kasarım ya ben. Yen. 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 Neyse. Artık üçüncüyü yenebiliyor olmam lazım. Çünkü 1000. Bu delimiz kaç istiyor? 5000. Direkt yener zaten. Şimdi ama bu adamımızı yenebiliriz. Aynen. Bunu çekelim de yenelim. Oyun bozuk. Oyun bozuk. Oyun bozuk bozuk olduğu için. Oo, teşekkürler, teşekkürler. Bu abimiz çok zayıf ama gücüne bakın. Benim pet açmam lazım. Açtıkça boş boş dolaşırız. <clears throat> Biraz da şundan çalışayım. İki tane evrim hakkım gelmiş. Hadi lan bir pet çıksa. Neyse. İyi kas verdi. Oo, iyi dumbbell gücü verdi. Bırak bırak. Çık. Şimdi işte bitirdim. Gel bakalım. Senin ağzını yüzünü dağıtmaya geldim. Aa, ne oldu? Brawl Stars'a girdim. Oyundan attı. Neredesin he? Oyundan attı ya. Gir. Ne? What? He. Ya ödüm patladı o kadar güç görünce. Ve patlattım. Kaç? Direkt 5. İyi o zaman ben bunu böyle böyle 25 kasarım. 5 kere yeneceğim, bitti. Ben böyle böyle 5 kere yeneyim, sonra rahatım. Ha. Son iki kez daha yeneceğim. Girer misin artık? Allah Allah, bir giremedi ya. Bir kez daha yeneceğim, sonra yeni pet atacağım. Ve yendim. Çekilin yanımdan, yeni petim geliyor. Ha, geri 100 ödül gelmiş. Çok saçma. 25'li. Haydi bismillah ya Allah. Ne çıktı? En kötüsünden. Birleştirme var mı? Tabii ki. Tabii ki var. Olmazsa olmaz. Ben sizin için o zaman bir tane daha common çıkartıp geleyim. Arkadaşlar, ben sizin için birkaç kez yenip geldim. Ve acayip fazla oldu. Şimdi common çıkarsa artık deliririm. Efsanevi falan bir şeyler çıksın. Ne? Common. Common kaç veriyor?
Ey ya. O kadar kötü veriyorsa. Bari bir tane de şundan açayım. Common çıkarsa zaten birleştiriyorum. Ve dediğim gibi common çıktı. Şunları birleştireyim. Oha! Hepsinden iyi. En iyi tak dediğimde birinci sırada. Oo. Şimdi kim bilir ne kadar iyi kasıyorumdur. Dur bir tane şeyi otoya bırakayım. Ha, sen almayacağım. Üf, baya fazla. Ya ben böyle böyle. Çalış, çalış, çalış. Adamın dumbbell'ına bakın. <laughs> Biraz da kas çalışalım. Sonra videonun artık sonuna geliriz. Aa, sarı dumbbell'ı nereye geçtim lan? 8 kiloluk. Kaç Oo, bayağı fazla artıyormuş. Arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.